yirminci Bölüm. Kervanın dönüşü üzerinden birkaç gün geçmişti. Bir gün Muhammed bin Abdullah kendisini görmek üzere gelen Nefise'yi kabul etti. Hal hatır sorulduktan sonra Nefise meseleyi açtı. Seni evlenmekten alıkoyan nedir ey Muhammed? Elimde evlenebileceğim param yok. Malı, güzelliği, şerefi olan bir hanım tarafından evlilik teklifiyle karşılaşsan ne derdin? Kimdir bu? Hatice'dir. Bu nasıl olabilir? Mümkün müdür? İşin o tarafını bana bırak. O halde yaptığın bu teklife peki diyorum. Nefise bu sözü aldıktan sonra ayrıldı. Durumu Hatice'ye bildirdi. Hatice bu defa şu haberi gönderdi. Ey amcamın oğlu! Aramızda akrabalık bulunması, kavmin arasında şerefli bir soya, güvenilir bir şahsiyete, güzel bir ahlaka, dürüst bir karaktere sahip olman sebebiyle seninle evlenmeye talibim. Durum Ebu Talib'e anlatıldı. Halalar, amcalar bunu mükemmel bir evlilik olarak değerlendirdiler. Başta Ebu Talip olmak üzere Haşimoğulları Hatice'nin evine vardılar. Hatice koyun kestirmiş, ziyafet hazırlamıştı. Yemekler yenildi. Daha sonra Ebu Talip söz aldı. Kendilerini İbrahim ve İsmail peygamberin soyundan getiren, Kabe'ye hizmetçi olmayı nasip eden Allah'a hamd etti. Yeğeni Muhammed bin Abdullah'ın fakir ama üstün meziyetlere sahip bir genç olduğunu anlatarak Hatice bin Hüveylid'e talip olduğunu bildirdi. Hatice'nin amcası Varaka bin Nefel de kısa bir konuşma yaptı. Teklifi memnuniyetle kabul ettiklerini söyledi. Böylece nikah merasimi bitmiş oldu. Mehir olarak Hatice'ye yirmi deve verilecekti. Bu mutlu evlilikte hazır bulunanlar her iki tarafın birbirine pek yakıştığı görüşünde birleşiyorlardı. Damat yirmi beş, gelin kırk yaşlarındaydı. Artık Hatice'nin gönlü rahattı. İşlerini takip edecek, ticaretini yürütecek bir kocası vardı. Kimselerin toz kondurmayacağı mutlu bir yuva kurulmuştu. O günlerde fil yılı üzerinden yirmi beş yıl, iki ay, on gün geçmiş bulunuyordu.
O günlerde on iki on üç yaşlarına ulaşan Ömer, babası Hattab'ın önüne kattığı develerin peşine düştü. Deve çobanlığı yapma görevini üzerine aldı. Beni Mahzum'dan daha bazı ailelerin develeri de onun sürüsüne katılıyor, Ömer her gün akşamlara kadar develerle haşır neşir oluyordu. Aslında on iki yaşında olmasına rağmen uzun boylu, güçlü kuvvetli bir delikanlı gibi olmuştu. Akranları içinde kolunu bükecek yoktu. Kendisinden birkaç yaş büyük delikanlıları meydandan çıkarmak Ömer için zor işlerden değildi. Bulduğu her fırsatta güreşiyor, güreş tuttuğu on beş on yedi yaşındaki delikanlıların sırtını yere yapıştırıyor. Binicilik, ok atıcılık gibi sporlara zaman ayırıyordu. Görenler, Ömer babası Hattab'ı çok gerilerde bırakacak demekten kendilerini alamıyorlardı. Ne var ki Ömer, acımasını bilmeyen bir babanın evladı olarak yetişiyordu. Bir zamanlar oğlu olduğu için dünyalara sığmaz olan Hattab, bulduğu en küçük kusuru değerlendiriyor, kölelerin sırtında denemeye pek heves duyduğu kırbacını Ömer'in sırtına da aynı hiddet ve şiddetle indiriyordu. Ömer, birbiri ardınca sırtına inen kırbaçlara zor da olsa tahammül ediyor, karşı koymuyor, isyan etmiyordu. Zamanla can yakıcı bir spor gibi kabul etmeye bile başlamıştı. Ömer'den dayak yiyen çocuklar, onun sırtına yapışırcasına inen, indikçe şaklayan kırbaçları duydukça ferahlıyor, gözünü budaktan sakınmasını bilmeyen bu çocuktan ancak bu şekilde intikam alabileceklerini düşünüyorlardı. Hattab, Ömer'in doğduğunda hanımı Hanteme'ye bir dahasında kız doğursa bile ses çıkartmayacağına dair verdiği sözü tutmuştu. Gerçekten de Ömer'den sonra Fatıma isminde bir kızı doğmuştu. Ama artık Hattab kız babası olmaktan utanma hududunu çoktan aşmıştı. Ele avuca sığmayan, yiğit, gözü pek bir Ömer'i vardı. Bulduğu her fırsatta onu dövmesine rağmen canı gibi seviyordu. Bu dayakları Ömer'i daha pişkin hale koyacak diye düşünüyordu. Bir gün uzaktan oğlunun bir güreşini takip etti. Ömer her biri on üç on dört yaşlarında olan üç çocuğa birden güreşme teklifi yapmış. Kabul edilince fırtına gibi dalmış, her birini birer savuruşta fırlatmış, tekrar tekrar sırtlarını yere yapıştırıvermişti. Hatta bu manzarayı seyrederken benim aslan oğlum demekten kendini alamamıştı.
Dürüst, edebiyatçılara yakışır bir konuşması vardı. İleride iyi bir hatip olacağı anlaşılıyordu. Herkesin pek rağbet ettiği soy bilim Ensab-ı Ömer'e bizzat Hattab tarafından öğretiliyordu. Ayrıca Ömer, meşhur şairlerin şiirlerini de kısa zamanda ezberliyor, okuyor, develerin peşinde, kırlarda, vadilerde, tepelerde dolaşırken kendine bu şiirler eşlik ediyordu. Coşkun ırmaklar, önlerine gelen her şeyi tahrip ederler. Ağaçları söker, evleri yıkar, hayvan sürülerini sürükleyip götürür. Geçtiği yerler bir zaman bataklık halinde kalır. Ancak ilmin ve tekniğin kuracağı barajlar azgın suları durdurur, insanlığın hizmetini arz eder. Faydası tek yönden değil, pek çok yönden olur. Ömer, işte bu coşkun ırmağın bir misaliydi. Onda korkunç bir enerji saklıydı. Önünü alan, irşad eden, insanlığın hizmetine yönelten bir mürşit bulunursa, o adını yüzyıllar ötesine ulaştıran eşsiz bir insanlık abidesi olurdu. Ancak böyle bir mürşitten mahrum kalırsa, yapacağı tahribat da büyük ve dehşetli olacaktı. Bundan sonra rüzgarlar nasıl esecek, günler neler getirecekti. Kelp kabilesinin çocukları arasında henüz yedi yaşlarını dolduran, esmer, gözlerinin içi gülen tatlı bir yavru göze çarpıyordu. Zeyd diyorlardı ona. Çocuklar arasında güle oynaya geçen yedi yılını geride bırakmıştı. Babası Harise bu küçüğünü pek seviyor, üzerine sineğin konmasına razı olamıyordu. Bu yavrunun diğer çocuklarından daha şefkatli, daha dürüst bir insan olacağını gözlerinden okur gibiydi. Gerçekten de Zeyd dürüst, temiz bir tabiata sahip olacağını gösteriyor, iyiyi kötüden ayırt edebiliyordu. Bir gün Zeyd, annesiyle birlikte bir başka kabileye misafir olarak gitti. Tay kabilesi deniyordu onlara. Orada bir müddet durulacak, sonra tekrar baba ocağına dönülecekti. Zeyd hemen orada da kendine arkadaşlar edinmiş, onlarla oynamaya çıkmıştı. Bir sabahın erken saatlerinde hiç de hoş olmayan görüntülerle uyandı. Ne var, ne oluyor demeye fırsat kalmadı. Kılıç şakırtıları, at kişnemeleri ve bu arada yükselen feryatlar, çığlıklar duyuluyordu. Çok geçmeden Zeyd tanımadığı bir adamın ellerindeydi. Sımsıkı yakalanmış götürüyorlardı onu. Her taraftan yükselen acı çığlıklar, feryatlar, küfürler arasında Zeyd de imdat, yetişin diye faydasız bir şekilde feryat ediyordu.
Herkes başının derdine düşmüştü. Kimsenin bir başkasıyla ilgileneceği yoktu. Çok geçmeden oradan uzaklaştırılan Zeyd'in gözlerinde son kalan hatıra. Yerde kıvranan mızraklanmış birkaç at ve cansız yatan birkaç ceset oldu. Bir hayli uzaklaştıkları halde hala yükselen feryatları duyar gibiydi. Nereye gittiğini bilmiyordu. Elleri bağlanmıştı. Gözleri de gittiği yerleri ilk defa görüyordu. Akşam olduğu zaman onu bir ağacın dibine oturttular ve sımsıkı bağladılar. Böylece oturduğu yerde o sabahı edecekti. Kendinden istenilen neydi? Neden kaçırmışlardı onu? Kendisiyle birlikte daha başkaları da kaçırılmış mıydı? Zeyd bunlara cevap verecek halde değildi. Yorgunluk, üzüntü canına yetmişti. Annesinin ne olduğundan haberi yoktu. Bağlandığı direğin dibinde sabah etti. Ama inleyerek ve ağlayarak. Ertesi gün tekrar yolculuk başladı. Zeyd kendisiyle birlikte daha başka çocukların da esir edildiğini o sabah fark etti. Aralarında kadınlar da vardı. Annesini arayan gözleri ona bir şey kazandırmadı. Elleri ayakları bağlı olduğu halde develerin üzerindeki heybelere yerleştirilen esir çocuklar istemedikleri bir yolculuğa çıkartıldı. Bu yol günlerce sürdü. Ara sıra yükselen feryatları, tokatlar, tokatları da yine feryatlar ve gözyaşları takip ediyordu. Bir pazar yerine vardılar. Yükler çözüldü. Boyunlarına çıkaramayacakları derecede sıkı bağlanmış ipler takıldı. Ayrıca çocukların her biri diğerine bağlıydı. Ve pazar açıldı. Her taraftan gelen tüccarlar esir pazarlarına da uğruyor, kendileri için uygun birer hizmetçi almaya çalışıyorlardı. Bazen istenen fiyatlar yüksek bulunuyor yahut bu kölenin bu kadar edemeyeceği söyleniyordu. Hayvan satılır gibi birer ikişer satılmaya başlamışlardı. Bu arada Zeyd'i almaya çıkanlar oldu. Tatlı bakışları kendini müşterilere beğendiriyor, ancak istenilen fiyatla anlaşma mümkün olmuyordu. Gelenler almasa bile ne şirin çocuk diyorlardı.
En sonunda harem ehlinden olduğunu söyleyen Hakim bin Hızam isimli bir kadın iki çocuk satın aldı. Bunlardan biri Zeyd'ti. Zeyd için ödenen para dört yüz yahut altı yüz dirhemdi. Zeyd, beraberce satışa çıkarıldığı arkadaşlarıyla daha bu tatsız yolculuğun başladığı günde tanışmıştı. Aynı kaderin yolcusu olmak, bazen kurulan arkadaşlıkları hızla geliştirir. Uzun bir yolculuk başladı. Geceli gündüzlü günlerce yol alındı. Nihayet Mekke şehrinde düğümlendi yolculuk. Bir gün sonra eve davet edilen son derece güzel, cana yakın, temiz giyimli bir kadının huzuruna çıkarıldılar. Zeyd ilk bakışta bu kadına karşı içinde bir sevgi duymuştu. Madem ki babasına dönemeyecekti, madem ki şu anda sahibi olan adamla bu hanımından birinin hizmetçisi olmak vardı kaderde, o halde bu sevimli hanımın yanında olmayı tercih ederdi. Ama bu tercih hakkı hiçbir zaman ona bırakılmazdı. Şu anda hiç kimse, "Gel bakalım Zeyd, kim istersen onun yanında kalacaksın" demezdi. Zeyd'in isteğinin sorulduğu günler arkada kalmıştı. Belki bir daha hiç dönmeyecek, ömrü hep kölelikle, hizmetçilikle geçecekti. Tatlı bakışları karşısındaki kadına çevrilmişti. İçinden "Beni seçsin Allah'ım" diyen dualar yükseliyordu. Ama kadın sahibine döndü. "Bunlardan hangisini benim için almıştın hakim?" dedi. "Seçmedim. Halam hangisini isterse onu alsın dedim." "Efendi adamsın hakim. Ben kimin yeğeniyim halacığım? Sen unutuyorsun ama benim halamın ismi Hatice'dir." "Teşekkür ederim. Teşekkür ederim hakim. Demek ki ben seçeceğim." "Elbet halacığım." Zeyd isminin Hatice olduğunu öğrendiği hanımın konuşmasını da sevmişti. Arkadaşının neler düşündüğünü bilmiyordu. Hatice Hanım bu defa kendilerine döndü. "Adın ne senin oğlum?" "Adım Zeyd'tir efendim." Hatice yeğenine döndü. "Bu çocuğu yani Zeyd'i alıyorum. Şimdi söyle, borcum nedir benim?" "Borcun yok hala." "Ne demek o?" "Bu çocuk hakimin halasına hediyesidir."
Bir saat sonra Zeyd, yeni hanımının ardında yeni evine doğru gidiyordu. Artık resmen bir köle olmuştu. Daha sekiz yaşına basmadan başlayan bu kölelik ne zamana kadar devam edecekti? Belki de hayat artık hep böyle devam edecek. Hürriyetin tadını bile unutacaktı. Ne sebeple, hangi suçtan dolayı köle yapıldığını bilemiyordu. İhtimal ki anasına babasına olan hasreti de bu kölelikle ölünceye kadar devam edip gidecekti. Zeyd, evdeki diğer hizmetçilerle tanıştı. Vazifesinin neler olduğu ona öğretilmeye başlandı. Akşama doğru henüz yeni evli sayılan Hatice'nin kocasının geldiği ve onun huzuruna çıkacağı söylendi. Zeyd, Muhammed'in huzuruna çıktığı zaman titredi. Yüzünden nur fışkıran bir insanla karşı karşıyaydı. Dünyada hiçbir insanın bu derece güzel olamayacağına yemin edebilirdi. Allah bütün güzellikleri bu adamda toplamıştır diyen bir insan asla mübalağa etmiş sayılamazdı. Bu derece cana yakın, yakışıklı bir insanı ne Zeyd ne de bir başkası görmüş olamazdı. Hakim bin Hızam'ın sana getirdiği köle bu mu? Evet ya Muhammed. İsmi nedir? İsmi Zeyd'dir. Zeyd, adının Muhammed olduğunu öğrendiği nur yüzlü insanın kendine şefkatle, sevgiyle baktığını gördü. İçini bir ferahlık doldurdu. İlerledi ve elini öptü. Öpülen el misk ve amber gibi kokuyordu. Bu el Zeyd'in başını okşadı. Çöl ortasında susuz kalan insanın bir bardak suya olan hasreti gibi tatlı söze hasretti Zeyd. Bu aile Zeyd'e bu ikramı yapmış, bu nur yüzlü insanın bakışları Zeyd'in içindeki bütün yorgunluğu, bütün ızdırabı söküp atmıştı. Onun yüzüne baktığında taze, canlı bir hayatın içine dolduruverdiğini hissetmişti. Hatice, bu çocuğu bana hediye etmeyecek misin? Eğer bağış seni memnun edecekse evet. Zeyd her şeyiyle senindir. Hatice yaptığı bağışla kocasının memnun olduğunu onun bakışlarından anlamıştı. Zeyd ise bir günde üçüncü sahibinin kölesi oluvermişti. Nur yüzlü adam Zeyd'e döndü. Onun başını tekrar okşadı. Zeyd, bu andan itibaren köleliğin bitmiştir. Artık köle değilsin. Hür ve serbestsin. Arzu ettiğin gün istediğin yere gidebilirsin.
Zeyd kulaklarının yandığını, kavrulduğunu sandı. Kulaklarından yakarak geçen bu haberden evvel yüreği yerinden fırlayacak gibi olmuştu. Hemen melek yüzlü insanın ellerine sarıldı. Gözyaşlarıyla ıslattığı mis kokan bu eli doya doya öptü. Zeyd o gece kendine hürriyetini bağışlayan yüce insandan ve onun melek gibi güzel hanımından başka şey düşünmedi. Elini öperken duyduğu kokuyu hala duyuyordu. Uykudan uyandı, onu düşündü. Gözlerinin önünde onun nurlu hayali durdu. Sabahleyin onun sofrasında yemek yedi. Onunla birlikte çıktı, dolaştı. Oturması, konuşması, yürümesi, insanlarla görüşmesi. Evet, her şeyi Zeyd'i büyülemiş, kendisine bağlayıvermişti. Esir edildiği günden beri çektiği sıkıntıları, pazarlarda hayvan gibi satılmanın verdiği acıya, kabilesine, babasına, anasına, kardeşlerine duyduğu hasreti onun nurlu yüzüne bakınca unutmuş, bütün bunların üzerine Muhammed bin Abdullah'a, ailesine karşı hissedilen sevgi ve hürmetle örtülüvermişti. Aydınlığa Doğru isimli programımızın yirminci bölümünü dinlediniz.